Kalkınma ile huzur birbiriyle paralel ilerler. Huzurun olmadığı yerde kalkınma olmaz, ilerleme olmaz, terakki ve tekamül olmaz. Kalkınmanın olmadığı yerde huzur olmaz, refah olmaz, muhabbet olmaz. Biz on bir yıl boyunca hem huzuru pekiştirmenin hem kalkınmayı sağlamanın mücadelesini verdik. Hem ekonomi dedik, hem demokrasi dedik. Birini diğerine tercih etmedik. Birini diğerine feda etmedik. Bu ülke hem ekonomik olarak büyüyecek, hem ileri demokratik standartlara ulaşacak dedik ve on bir yıl boyunca bunun mücadelesini verdik. Hamdolsun tüm tehditlere, tüm kışkırtmalara, bize kurulan tüm tuzaklara rağmen milletimizin desteği ve hayır duasıyla çok güzel işler yaptık. Milletimizi sevindirdik, hizmetler ürettik. Geçmişin yaralarını tedavi etmenin, geçmişin ihmallerini telafi etmenin gayreti içinde olduk. Sevgili kardeşlerim, dün Van'da ifade ettim. Geçmiş artık geride kaldı. Türkiye on bir yıl boyunca yaptığı reformlarla daha güçlü, çok daha ileri demokratik standartlara sahip bir küresel güç haline gelmiştir. Geçmişin tartışmalarıyla geleceğimizi karartmayacağız. Geçmişin acılarıyla umutsuzluğa mahkum olmayacağız ve ülkemizi de umutsuzluğa mahkum etmeyeceğiz. Geçmişten ibret alacağız. Geçmişin hatalarından sakınacak, geleceği birlikte inşa edeceğiz. Kardeşlerim, her ne sorun varsa oturacak, konuşacak, samimiyetle yüreklerimizi birbirimize açacağız. Silah demokrasinin yolu değildir. Şiddet demokrasinin yolu değildir. Molotof kokteylleri demokrasinin yolu değildir. Esnafımızı, vatandaşımızı kepenklerini indirmeye mahkum etmek özgürlük mücadelesi değildir.
Ne biliyorsak bunları masada konuşalım. Hepsinden öte dört yılda bir genel, beş yılda bir yerel seçimde sandık gelecek. Hür irademizle, özgür irademizle gelelim, sandıkta kararımızı verelim ve bu karara da herkes saygı duysun. Olay budur.